Dediğim gibi Atomy'ye başlarken bu benim ilk mikrofonum. Bunları da sizler burada kaydediyorsunuz beni. Teşekkür ederim onun için. Gerçekten biz e, kocaman bir, bir e, birey bir aileyiz. İyi yerlerde olan insanlarla olmasak belki de ama gerçekten Atomy'ye gönül veren bir aileyiz. Ben e, ilk başta Bahar ablayla tanıştım. Bahar ablayla Atomy e, işlemlerine gelmeden önce biz bu eğitim merkezine aylarca geldik. Ve şu anda oturduğunuz bu gruplarda az önce sizin kızınız otururken ben arkada video çekerken çok duygulandım. Neden? Çünkü burası tıklım tıklım dolarken ben burada otururken yıllar sonra baktığımda bütün herkes evet iyi yerlerdeydi. Çünkü herkes sağlıklı ürün tercih ediyor ve güzel yerlerde olmak istiyordu. Ve bunun da o güne herkes sözünü verirken ben yanlış bir söz vermişim, gecikmeli söz vermişim. Ama diyorum ki bugün mikrofon bende ve ben buradayım ve başladım. Ve hepiniz benim için birey olarak hepiniz teker teker değerli mi? Evet değerlisiniz. Önemli misiniz? Evet önemlisiniz. Evet diyelim ki buradan aldık birbirimizi. Şuradan kapıdan çıktınız. Belki bir selam vermeniz bile benim için o da dahil önemliydi. Ve buraya geldiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Şimdi aile olmak, mesela Kardelenler ailesi olmak, Bahar Hanım evet Kardelenler ekibinin başlangıcında Kardelen ismini koymuştu. Kardelen ailesi olarak bugün size sesleniyorsam bu canı gönülden gerçekten bunu kabul ettiğim içindir. Evet, Atomy benim için önemli olmasının ilk sebebi neydi? Önemli olmasının nedeni sağlıklı ürünler. Benim için para önemli değildi ve ben rahatsız bir e, bireydim ve şu anda otuz iki yaşına giriyorum. Ben kalp spazmı geçirmiş, kalp krizi geçirmiş ve altı ay boyunca da annemin sırtında tuvalete gidip, çok özür diliyorum, gidip gelmiş bir bireyim. Ama bunu neyle yendim? Tansiyon, şeker, bunların hepsi genç yaşta bende vardı. Çünkü çok yakınımı kaybettim ve daha sonrasında üzüntüler, kederler, acılar üst üste geldiği yıllarda Atomy ile tanıştım ve şu anda beşinci yılımıza girmek üzereyiz. Hepimize hayırlı uğurlu olsun diyorum. Şimdi Atomy ile başlarken sağlık ürünleri dedik. Biz e, ne istiyoruz? Sağlık ürünlerinden bize yararlı olmasını istiyoruz. X X firmalar var mı? Var. İyi de var. Kiminin ürünü kimine faydası var, kiminin ürünü var, kimseye faydası yok. Doğru mudur? Rıza Bey? Doğrudur. Bunu kimden öğrendim? Rıza Bey'den öğrendim. Çünkü herkesin bünyesi farklı, herkesin hücreleri farklı. Ama bir olan birleştiren Atomy Türkiye'dir.
Çünkü sağlık olarak planımız evetti. Çünkü beni buraya çeken sağlıktı, para değildi ilk başta. Sağlığımı kazandım mı? Evet, bomba gibiyim. Niye? ATOMY Türkiye ile. Çünkü sağlıklı ürünler kullanıyoruz. Hayattayız, yaşamak istiyoruz ve hepimiz de yaşamak için nefes sarf ediyoruz. Ve ben bunları ne yapıyorum? ATOMY, ATOMY, ATOMY diyorum. Çünkü sağlık için ATOMY. Ben çünkü kazançta ne? Bir insana faydam oldu. Bugün hepinizi çağırdık buraya. Ne için? Evet, e, üyeliklerimiz için olabilir. Ama ilk önce evinize sağlığı getirin. Vücudunuza sağlığı getirin. Ben buraya başladığımda grubumuzda da söyledim. ATOMY Türkiye her ilin, her ilçenin, her sokağın, her mahallenin, her apartmanın içinde olsun. Sağlık olsun. Çünkü istediğim sağlıktı. İnsanlar kanser olmasınlar. Kalp hastası olmasınlar. Niye? Sağlık için buradayız ilk önce. Eğer bu ürünler işe yaramasaydı bugün sizler de burada olmazdınız. Ne grubumuz olurdu, ne insanlar olurdu, ne bir bireyler buranın kapısını çalardı. Demek ki bu ürünler gerçek ürün. Çünkü Sağlık Bakanlığı onaylı mı? Evet. Tarım Bakanlığı onaylı mı? Evet. Devlet desteği var mı? Evet. O zaman ne arıyoruz? Arayacak bir şeyimiz var mı? Yok. Ben diyorum ki her çağırdığımız, her buraya gelen bir bireye diyorum ki bakın oranın da ürünü iyi olabilir, buranın da ürünü iyi olabilir ama rica ediyorum sizden, sizin ihtiyacınız ne var? X X ürün. Alın, deneyin ve karşılaştırın. Bana diyorlar ki bunun içerisinde ne var? Ben de diyorum ki bunun içinde ATOMY var. ATOMY ne? Sağlık var. Sağlığın yanında da her onayımız var zaten. Ben neyden korkacağım ki? Davet etmek için kimden korkmam gerekiyor? Hiç kimseden. Onun için ATOMY ile güçlenelim. ATOMY ile gerçekten iyi yerlere gelelim. Yarın evvelsi gün çok açıkça bunu hiçbir zaman hiçbir grupta söylemedim. Benim iki tane yetim yeğenim var. Bir tanesi ikinci çocuğu ablam doğum yaptığında e, eşini kaybetti kalp krizinden. Ve ben yarın evvelsi gün evlenmesem de Allah muhafaza vefat ettim. Ama o çocuklar şu anki benim yaptığım her şeyden yararlansın istiyorum. Onlara bir miras bırakmak istiyorum. Onlar on sekiz yaşına geldiğinde sizler onları buralarda göreceksiniz. Çünkü ben asla ölene kadar Atomy'den ayrılmayacağım. Bunu da burada size hepinize söz veriyorum.
Emek vereceğim. Son noktaya kadar, son virgüle kadar Atomy'nin ismiyle her yerden sesleneceğim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Değer verdiğiniz için ve Atomy ailesine gerçekten girip de anlayarak bilinçli bir yol yürüdüğünüz için teşekkür ederim hepinize. Sağ olun.
Teşekkürler kardeş.